Yak zaten alev alıyor dünya. Sută de chile trage de fiare fiară. Trebuie să devii, nu e loc de
Блин, Илья, скажи правду, меня не полнят эти лосины?
Правду?
Да.
Я скажу правду, если ты не обидишься.
Не обижусь.
Пообещай.
Обещаю.
Я выебал твою сестру.
Sepertinya kau memang dari planet yang lain, dikirim ke bumi untuk
Özgüveni tavan, eksik afili.
Dağlar bize düz olur mu, yar gelmez.
Gelip Fransızca falan konuşuyorum. Hmm. Fransızca bilseydim konuşurdum. Neyse, bir anda çok yükseldim. Çünkü bu saatte <laughs> kahve içtim. Kahve bağımlılığı. <laughs> Bilmiyorum.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Ah, you should have never trusted me. <laughs> Oh no.
<gasps> He's dead.
Did I kill him? We're gonna have to jumpstart his heart. one hundred volts. Didn't work.
Oh no!
two hundred volts. Oh, my God.
oh No!
four hundred volts.
<laughs> He's alive!
Webafana, she a apamathole, she a abonina, she a azodlala.
üç yüz T L benzin abi.
O nedir?
Nereye okutacağım abi?
Bu nasıl bir kart böyle artık? <laughs> Yani millet gittikçe Millet gittikçe küçük.
yapmıyorsunuz değil mi?
Çalışıyor abla, bilmiyorum. Ben, banka bunu göndermiş.
Ay arkadaş ya. O çekti de ha.
Ben senin uğruna ölürüm, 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 ölürüm.
Kimse kornaya basmıyor. Kimse bisikletlinin yolunu kapatmıyor. Kimse araya girmeye çalışmıyor. Herkes şeridinde. Şu kadar trafiğin olduğu yerdeki sessizlik. Yeşil yanınca bakalım kornaya basacaklar mı ve kimse basmadı. Çünkü burası İsviçre.
N B L, he needs to connect more than just one shot, or he's got to make it a headshot, and he finds his two ace clutch rate in this moment. Straka, however, spots it up. But again, it's just going to be Major down with the clutch. A one versus five is highly unlikely, and a space here for the A site plant.
Yeah, there's definitely a board for Turkey for a couple of rounds now, and Pass should be able to find it and will. So nobody's surviving from the arch out of the picture for the this one. But Lucas coming around the ladder room, and it's Xantares and Calyx to get the spray down. Four frags, you blink.
A minute ten as well. He walks on out. So limited of views, and Xantares switching to secondary, chiming in with another. Xantares finds one, and it looks like Turkey take the round. A sixteen fourteen again added to the record for.
Tamam.
Anlaştık.
Oldu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizin balkon kaçıncı, ne tarafa bakıyordu sizce?
Bizim iki balkonumuz var.
Öyle bir baktı bana, ağlarım hep yana yana.
Hey Mason, just don't go too high, alright, man?
I won't.
Hi, hi. <sighs> Mason!
Yüzünü mü değiştirmek istiyorsun? Evet. Hayatını?
Yüreğimi, beynimi, hayatımı, arkadaşlarımı, sevdiklerimi, her şeyi değiştirmek istiyorum.
Que eu sei que tu é galinha, então vem cá mamar, vem cá mamar, vem cá mamar, vem cá mamar.
I'm just trying to take care of my kid. I've been in the trenches getting rich. I don't know no that's my dog, show. That's my dog.
Element of surprise.
Merhaba, Kalender ben.
Merhaba, Elmas.
Memnun oldum. Kaç kırat?
Macaristan U on dört liginde ikinci takımın şampiyon olabilmesi için kırk iki gol farkla galip gelmesi gerekiyordu. Karşılaşma kırk üç bir bitti ve federasyon soruşturma başlattı.
Yaptı arkadaşlar bunu.
Am göt meme çüksik yarrak taşşak otuz bir.
Go.
Anne Allah aşkına şunlara bir iki laf söyle. Utansınlar lütfen.
Darıldım darıldım ben sana canım.
Bir anda ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim.
Oo, kızlara bak ya. Maşallah erik gibi hepsi. Önce kızlar alacağız sonra maçı ya resmen.
Üniversitesindeyiz. Bölümleri ve maaş beklentilerini soruyoruz.
Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Maaş beklentim fazla. yedi yüz bin liradan başlamayı düşünüyorum.
Dursun bu dünya derken bir anda.
Ben bununla geldim, bununla gelirim lan, acele değil. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllar...
Bravo. Penaltıyla. <laughs> Çirkinleşiyordum bir yandan penaltıyla.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Konuşalım mı?
Hatun bir çay da bana koy be kanka. Her neyse. Ee, çay yoksa kahve yap. Bir zahmet. Bir zahmet. Aynen. Artık kadınlara böyle şeyde konuşamıyorsun yani, tamam mı? Hani yap getir falan filan. Amına koyayım, kadın hakları var. Şak diye içeride girebiliriz yani.
君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana hep müsveddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi.
Birlikte oynadığın en iyi üç oyuncu. Sosa. Demin? Adriano. Bir de yani istemeyerek söylüyorum ama çok yetenekli ya. Talisca.
Gel anla dikenimden, güllerim uyansın.
Geçti. Herkes gitti bu takımdan. Lewandowski'ler, Haaland'lar, Bellingham'lar. Hummels bile gitti, geri geldi. Marco Reus. Kaptan Marco Reus. Marco Reus. Doğru zaman, doğru yer Marco Reus.
Artık çok değişti her şey, seni bir kez daha göremem sanırım. Dünleri çoktan unuttum, belki gelirsin diye sevdim yarını.
Mutlu.
Yatağını özler, dayanamaz öler o. Aşk gözünü bürür sonra erir o. Belki bir rüzgar götürebilir onu, olsun düşer o.
Selamünaleyküm. Ana sen bana küstün mü? Niye bir kere rüyama gelmiyorsun ana? <laughs> Ben seni çok özledim ana. Niye bir kere rüyama gelmiyorsun? <laughs> Unuttun mu yoksa beni? <laughs> Gittiğin yer çok mu iyi ana? Argıların dindi mi? Bitti mi her şey?